Merhaba, Günün İçinden kanalına hoş geldiniz. 8 Eylül 2021 Çarşamba günü. Günlük Covid-19 hasta tablosu. Türkiye genelinde toplam test sayısı 308.437. Vaka sayısı 23.914. Vefat sayısı 262. İyileşen hasta sayısı 30.103. Aşılamada birinci doz uygulama 50.648.789. İkinci doz uygulama 39.298.396. Üçüncü doz uygulama 9.208.878. Birinci sırada gelen 10 ilimiz Muğla, Edirne, Çanakkale, Tekirdağ, Kilis, Amasya, Yalova, Aydın, Kırıkkale, Balıkesir. Son ilimiz Diyarbakır, Gümüşhane, Şanlıurfa, bunlar turuncu renkte. Bitlis, Siirt, Bayburt, Bingöl, Muş, Batman, Mardin, bunlar sarı renkte.